Öf, işe mi gidilir bugün ya? Öleceğim ağrıdan. Keşke evden çalışılsa bugün. Daha dört gün var bitmesine ya. Uykuda çok hareket etmeyeyim ne olur Allah'ım. Çok hareket ettirecek kötü rüyalar görmeyeyim. Sızıntı yaşamayayım. Amin.
Hasta mısın?
Hayır.
Neyin var?
Ya regl olmuşum. Çok fena. Bu halde işe mi gelinir ya? Bu ne abi ya? Çelik kasaya falan koyup verseydin istersen.
Burası salonumuz işte.
Ne güzel.
Nasıl, beğendin mi evi?
Çok güzel, ben bayıldım evinize.
Tatlım ayakta kaldın, geçsene.
Yok canım ya, ben bugün biraz fazla oturduğum için ayakta durayım, biraz ayaklarıma kan yürüsün. Aa! Allah'ım, bu kadar acıyı bu kadar kadına niye çektiriyorsun? Ne yaptık biz sana? Aa! Hah, bunu giyeyim. Beyaz elbise güzel olur. Bunu giyemem ki ben şimdi ya. Rezil edebilir bu elbise beni. Neyse koyayım. Bunu giyeyim bari. En azından siyah. Bu daha güvenli. Aman, regilken yenilen tatlının kalorisi helaldir bir kere. Deniz, kum, güneş beni bekler. Ah, hayır ya. Ne olur şimdi olma, ne olur. Canım, pedin var mı? Ha, acı çekiyorum. Bu kot bana geçen hafta oluyordu ya. Huu.